İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Aa, salıncak kurulmuş.
Yaşasın!
Mehmet, Ali, bakın. <laughs> Uçuyorum.
Ben de denemek istiyorum.
Çok eğlenceli. Hop.
Mehmet, beni sallar mısın?
Hop.
Dur dur Mehmet, bir saniye. Üzerimi kirletti.
Ne oldu?
Bununla temizleyebilirsin.
Galiba salıncağı yuvası olarak görüyor.
Kovalasak gider mi?
Olmaz Ali, baksana ne güzel şakıyor. Üstelik çok sevimli.
Ona daha iyi bir yuva yapabiliriz.
Nasıl?
Bekleyin burada. Hemen geliyorum.
Okulda en çok neyi seviyorum biliyor musun Hasan?
Okul gezilerini mi?
Aynen öyle. Özellikle de tarihi yerlere düzenlenen gezileri. <laughs>
Bak geldik işte.
Nereye geldik?
Baksana, tarihi örme sütun.
Ha? Bu mu tarihi eser?
Hı?
Kocaman bir taş yığını bu.
Bu sıradan bir kule değil.
Ne özelliği var ki?
Eskiden insanlar bu kulenin İstanbul'u koruduğuna inanıyormuş.
Evet, ben de duymuştum. Bunun gibi başka yapılar da varmış.
Belki de bu yüzden başarısız olup duruyoruz.
Bir şey mi dedin Gürgen?
<laughs> Yok canım, içimden konuşuyordum.
Yaşasın, Mehmet geldi. Mehmet, hiç sıkılmıyorlar.
Çok yoruldum.
<laughs>
Hoppa. Çok çabuk geldin Mehmet.
Torbada ne var?
Ha?
Ha?
Bunlar da ne?
İşe yaramayan plastik şişeler, bir tane tutkal tabancası ve boyamak için malzeme. Bunlarla minik kuşumuz için yuva yapabiliriz.
Biraz zor görünüyor.
Aslında hiç zor değil. Öncelikle plastik şişe ikiye kesilir. Alt kısmına yuvarlak, kare veya dikdörtgen şeklinde bir pencere açılır. Burası kuş yuvamızın kapısı olacak. Şişenin üst kısmı ise alt parçadan daha kısa olacak şekilde kesilir. Bu kısımları bir büyüğümüzden yardım alarak yapmalıyız. Ben evde babamdan yardım aldım. Sonrasında kendimiz devam edebiliriz. Artık şişenin alt ve üst kısmını tutkal tabancasıyla birleştirmek kaldı. Bu kuş yuvamızın en basit hali. Şimdi kendi zevkimize göre boyayıp renklendirebiliriz.
Hadi ne duruyoruz?
Evet.
Hoş geldin patron. Okul gezisi nasıldı?
Merhaba Azmi. Bugün çok önemli şeyler öğrendim.
Ne gibi patron?
Bütün planlarımızın neden başarısız olduğu gibi.
Ama patron, bunu ben de biliyorum. Hep o İstanbul muhafızları yüzünden.
Ya sadece o yüzden değilse Azmi.
Yoksa planlarımız kötü olduğu için mi patron?
Hayır tabii ki şaşkın. Bizim planlarımız her zaman kusursuzdur. Bugün öğrendim ki İstanbul'u koruduğu söylenen bazı yapılar varmış.
Gerçekten mi?
Şu örme sütundan kurtulursak gerçek mi değil mi anlayacağız Azmi. <laughs>
Bakın benimki bitti gibi.
Çok güzel olmuş. Ben de bitirdim.
Nereye asacağız bunları?
Tabii ki koca çınarın dallarına.
Hadi sen Azmi, oyalanma.
Patron, bahçemizde bir dozer var.
Biliyorum Azmi, ben sipariş ettim. Bununla örme sütunu yıkacağız. Enkazını bile bulamayacaklar. <laughs>
Peki İstanbul muhafızları ne olacak? Kesin beklemediğimiz bir yerlerden çıkıp gelirler.
Bu kez değil Azmi. Bu kovanın içinde dünyadaki en güçlü yapıştırıcı var. Planım yolunda giderse bu kez muhafızlar hareket bile edemeden biz işimizi bitirmiş olacağız.
<laughs> Bu kez biz kazanacağız patron. <laughs>
<laughs> Bayılırım ben gezilere. Yeni bir hedef buldum yine. Hadi gelin yakalayın beni. Hareket edebilirsiniz tabii. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Bunun neresi tarihi eser? Bildiğiniz taş parçası. Vur hadi kepçeyi vur dozer. Yepyeni planım çok güzel. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi.
Ha?
Baksanıza, yeni evini çok sevdi.
Sanırım daha fazla yuva yapmamız gerekecek.
Hı?
Bakın, koca çınar.
Hadi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba Koca Çınar.
Gürgen ve Azmi bu kez örme sütuna zarar vermeye çalışıyor.
Sultanahmet Meydanı'ndaymış.
Hadi hemen gidelim.
Çabuk olmalıyız.
Dikkatli olun çocuklar.
Hadi.
Merak etme Koca Çınar.
Hadi sen Azmi. Tırman, tırman.
Tırmanamıyorum patron. <laughs> Çok yüksek baksana. Ay, ay.
Daha yarım metre bile tırmanmadı ki şaşkın.
Ay, ay, ay. Galiba yapamayacağım patron. Ben iniyorum.
Her yere yapıştırıcı döktüm Azmi. Oradan kurtulmak istiyorsan tırmanmak zorundasın.
Ama patron.
Hadi Azmi. Muhafızlar geldiğinde seni kulede görsünler ki parmaklıklardan geçip yapıştırıcıya yapışsınlar. <laughs>
Örme sütunun bir diğer adı da örme dikili taşmış. Tam olarak kimin yaptırdığı bilinmiyor. Tam 32 metre uzunluğundaymış.
32 metre mi?
Evet Ali, Osmanlı döneminde gençler de zaten akrobatik yeteneklerini göstermek için bu taşa tırmanmaya çalışırmış.
Sadece taşlardan mı oluşuyor?
10. yüzyılda 7. Konstantin kuleyi tamir ettirmiş ve dedesinin zaferlerini gösteren pirinç plakalarla kaplatmış. Bu plakalar gün ışığında altın gibi parlarmış. Hatta kulenin tam tepesinde bir de küre varmış o zamanlar.
Sonra ne olmuş ki?
Söylentilere göre Haçlı seferleri sırasında bu plakaları altın sanan Haçlılar hepsini sökmüşler.
Hatırladığıma göre örme sütunun İstanbul'u koruyan tılsımlı bir taş olduğunu da söyleniyor.
Evet Mehmet, ama bu bir batıl inanç. Bir şehri koruyan şey içinde yaşayanların cesareti ve inançlarıdır.
Haklısın. Tıpkı bizler gibi.
Bakın. Azmi bu. Kulenin tepesinde.
Bakın, kuleye halatlar takmış.
Hadi hemen indirelim onu oradan. Bu da ne böyle? Ayaklarımı oynatamıyorum.
Olmuyor. Yere yapıştırıcı dökmüşler.
Olamaz, kurtulamıyorum.
<laughs> Olsun size. Şimdi de kurtulun da görelim. <laughs> Ay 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 ay.
<laughs> Peki sen oradan nasıl kurtulmayı planlıyorsun Azmi?
Patron! Patron! Kurtar beni patron! Ay, patron gitme!
<laughs> Halata tutunarak aşağı kay Azmi. <laughs> Hoppa.
Ay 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 ay.
<laughs> Aferin çocuklar. Böyle uslu uslu durun işte.
Aa, sen görürsün Gürgen.
<laughs> Ne görecekmişim? Hadi göster bakalım. <laughs> Bu kovanın içindeki yapıştırıcı benim özel icadım. Ne yaparsınız yapın oradan kurtulamazsınız ki. <laughs>
Bu iş burada bitmedi.
Ben geldim patron.
Hoş geldin Azmi. Şu sütunu devirelim artık. <laughs>
Ne yapacağız? Bu kez Gürgen kazandı.
Hayır arkadaşlar, pes edemeyiz. Bir yolu olmalı.
Ay, ayakkabılarım mahvoldu.
Bu haldeyken ayakkabılarını mı düşünüyorsun?
Ayakkabılar, ayakkabılar. Tabii ya.
Yeter ama ne kıymetli ayakkabılarınız varmış.
Ayaklarımız değil, ayakkabılarımız yapıştı arkadaşlar. Onları çıkarırsak kurtulabiliriz. Ne? Ne? Ne?
Gürgen sütunu yıkacak.
Dozeri durdurmalıyız.
Önüne yapıştırıcıdan dökelim.
Hı?
Risk alamayız. Dozerin çalışmasını durdurmamız lazım.
Aslında egzoz borusunu tıkarsak motorun durmasını sağlayabiliriz.
Ali, bana yardım eder misin?
Benim de aklıma bir fikir geldi. <laughs>
Hadi yıkıl artık. Bu sütun da amma sağlam çıktı ha. Hı? Acaba daha büyük bir dozer mi yapsaydım Azmi?
Patron, biraz daha güç versen. Hı? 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 Patron, bir şeyler oluyor.
Hı? Ne oldu şimdi buna? Hadi Azmi gel bakalım. Hoppa.
Ne?
Bu da ne böyle? Ay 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 ay.
Aa, düştü.
Yardım etsene Azmi.
Hı? Hı? Geldim patron. Ay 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 ay.
Oy oy.
Yine kendi kazdığın kuyuya düştün Gürgen. <laughs> Bize kurduğu tuzağa kendi yakalandı. <laughs>
İstanbul Muhafızları kurtardı örme sütunları. Yenildi Gürgen ve Azmi, yıkıldı batıl inançları. İstanbul Muhafızları kurtardı örme sütunları. Yenildi Gürgen ve Azmi, yıkıldı batıl inançları. Örme sütun daha bir sürü eser, hepsi birbirinden de güzel. Bu şehri koruyup kollamak inanç ve cesaret ister. Örme sütun daha bir sürü eser, hepsi birbirinden de güzel. Bu şehri koruyup kollamak inanç ve cesaret ister.
Elinize sağlık çocuklar. Çok teşekkür ederim.
Biz de yeni ayakkabılar için teşekkür ederiz. Çok güzeller.
<laughs>
<laughs>